Merhabalar. Şimdi sizlere bugün LED ampullerden bahsedeceğim. Öyle bir ampul aldım ki dev. Gerçekten dev arkadaşlar. Alırken, internette alırken boylarına bakmadım. Sadece işte wattlarına bakarak aldım. Yüksek wattlı bir lambaya ihtiyacım vardı. Şimdi hemen öncelikle 10 wattlık olanından bahsedeyim size. Sırayla bunların kutularını göstereceğim ve açacağım. 10 wattlık olanlar normal. Markası ZMR marka. Böyle kutusu normal bir yapılmış bir kutu. Karton kutu. E27 duylu. A sınıfı enerji. Çin malı bir ürün. Watt başına da 95 lümen ışık verebiliyor. Yani 10 watt 950 lümen ışık verebiliyor. Şimdi ben beyazını tercih ettim. 6500 Kelvin tercih ettim. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu açacağım. Daha sonra bunun bir büyüğünü sipariş ettim. Onu göstereceğim. Şimdi bu ışıkları da arkadaşlar şöyle her birini tek tek yakıp göstermek isterim ama kameralarda diğer videolarda da bir bakın isterseniz. Kameralarda bu ışıkların güçleri belli olmuyor. Açtığınız zaman kamera kendi sönümleme yapıyor ve ışıkların güçlerini tam net gösteremiyor. Artık bunda da konuşmalara inanacaksınız. Şimdi bu normal 10 wattlık herkesin evinde kullandığı, işte A101'lerde, BİM'lerde, ne bileyim Teksen'lerde, orada burada her yerde ki Teksen'lerde çok fazla ampul var onu da biliyorum ama hani her böyle bakkallarda vesaire bulunan 10 wattlık ampul bu. Geldik bir büyük boyuna. Bunu da bir büyük olsun diye hani 20 wattlık daha fazla işte salonlarda falan kullanmaya diye düşünerek aldım. Bakın şu normal evlerde her zaman kullandığınız ampul, LED ampul. Şu onun bir büyüğü. Bakın şu şekilde yan yana koyayım ve yanına bir çakmak koyayım. Çakmağa göre hesap yapın. Şöyle net görünüyor sanırım. Şimdi bunların ikisini aldım. Şöyle hatta üçünü aynı kargoda almıştım. Bunun da kutusu bu şekilde 20 watt. Yine aynı ledler var içerisinde. Bunu da böyle koydum. Şimdi bu ikisi tamam. Hadi şu biraz daha büyük. Geldik deve arkadaşlar. Bunları şöyle kenara bir çekeyim. Size asıl ampulü göstermek istiyorum. İşte bu bir dev. Gerçekten bir dev. Bakın kameraya sığmadı. Kamerayı şöyle biraz yukarı kaldırayım.
Sanırım şimdi sığıyor. Bu bir dev arkadaşlar. Şu sizin kullandığınız, yani bizim kullandığımız, evlerde kullandığımız standart ampul. Kutuda biraz işkence olmuş. Bu kargo firmalarının yaptığı bir numara. Onlara da buradan söylüyorum. Biraz dikkatli olun. Evet arkadaşlar, devi çıkarıyorum. İşte size dev ampul. Çakmağı yanına koyayım. Bu. Bir küçüğünü koyayım yanına. Bu. Bir de bu evde standart kullandığınızı koyayım. Bakın şimdi şu olaya. 50 watt, 20 watt, 10 watt. Normal düzey ampuller gibi, Osram gibi, işte Philips gibi vesaire vesaire gibi aydınlatıyor. Plastik kalitesi onlardan biraz düşük. Onu da hemen not düşeyim. Bunlardan evde normal kullandığınızdan daha fazla ışık veriyor. Bir salona yeterli ışığı var. 20 watt. Gelelim bu dev lambaya. Arkadaşlar muhteşem bir şey. Ben bunu aldım. Eve taktım. Salonda unutmuşum taktığımı. Işığı açtığımda burada ne oluyor ya dedim böyle. Aşırı bir ışık var. 50 watt harcıyor. Bizim eski soft ampullerin 100 wattını kullanırdık eskiden evlerde. Şimdi 50 watt ampulle gündüz gibi yapıyor arkadaşlar evi. Tavsiye ederim. Hem dekoratif, öyle çok da çirkin bir ampul değil. Güzel yapmışlar. Şöyle yani deneme yapmak istiyorum ama dediğim gibi kameralar buna müsaade etmiyor. Ben sadece size boylarını göstereceğim. Aydınlatmalarıyla ilgili bilgi verdim. Yorumlardan sorular sorabilirsiniz. Bu 3 ampulü de denedim. Şu anda şunu kullanmaktayım salonda. Büyük bir salonda. Yaklaşık 25 metrekare bir yerde kullanıyorum. Çok net, yani çok iyi bir aydınlatması var. Bu normal bir odayı baya baya iyi aydınlattı. Bunu da artık hole, araya vesaire kullanıyorum. Bu ZMR markası da şu an için piyasada baya baya duyulmaya başladı. Güzel ürünleri var. Tavsiyelerim bunlardır. Şu lambayı almak isteyenler alıp denesinler. Ben N11'den aldım. Başka videolarda görüşmek üzere. Lamba ampullerle ilgili veya daha başka konularla ilgili diğer videolarımı izleyip onlarla ilgili sorularınız varsa yorumlara sorarsanız mümkün olduğunca hızlı bir şekilde cevap vereceğim. Hoşça kalın, saygıyla kalın, beğenip paylaşmayı unutmayın.